Çıkarmak kimselerin de günahının bir kısmını yüklemiş olur. Bazı bedeviler Peygamberimizi ziyarete gelmişlerdi. Yün elbiseleri vardı. Peygamberimiz kılık ve kıyafetlerinden muhtaç olduklarını görünce halkı onlara yardım etmeye çağırdı. Ondan başka ilah o Rahmandır. De ki o Allah.
Sorumuza başlıyoruz. Ne yapacağız? Yusuf. Yusuf. Kur'an'da hangi meyve geçmez? A. Elma, B. Üzüm, C. İncir, D. Nar.
İncir ne?
Ebu Bekir?
Nar.
Doğru cevap. Doğru cevap elma.
Abi başka sen bunu ki. He, doğru, doğru.
Berat.
Elma.
Berat. Cehennemin kaç kapısı vardır?
Yedi.
Tamam, onu size başka bir soruda soracağım. Çünkü her yer Berat. O yüzden Berat. Bak yine Berat'a soruyorum ha. Peygamber Efendimiz nerede doğmuştur?
Mekke.
Baki?
Mekke.
İkisi de doğru cevap. Tamam. Vedat, İslam'ın şartı kaçtır? Beş. Ziya, İslam'ın şartı kaç? İslam'ın şartının bir tanesini söyle, bir tane şartı.
Namaz kılmak.
Ziya?
Oruç tutmak.
Aferin. Tamam. Evet. Zinanın cezası nedir? A. 100 kırbaç. B. Eşeğe ters bindirmek. C. Hapse atmak. D. Taşlayarak öldürmek. Halim.
Kırbaçlamak.
Veysel?
100 kırbaç.
100 kırbaç. Doğru, ikisi de doğru. Nana, otur. Halim, Kur'an'da kaç sure vardır? A. 114, B. 571, C. 632, D. 348. Halim?
348.
Evet, sizler sen alimsin.
Halim?
348.
104.
Veysel?
104.
104 yok şıklarda.
104.
114. Doğru cevap 114.
Kur'an'ın en son suresi hangisidir? Kur'an'ın en son suresi.
Bakara suresi ne?
Bakara suresi. Ebuş? Doğru cevap Nas suresiydi.
Mümin kelimesinin anlamı söyle.
Şıkları söyleyeyim.
Şüphesiz Allah'a iman edenler.
Şüphesiz iman eden, B.
Evet.
Peygamberi kabul eden, C. İslam'a giren, D. Kur'an okumayı öğrenen.
Şüphesiz Allah'a iman eden.
Cihan?
Şüphesiz Allah'a iman eden.
Kur'an'da hırsızlığın cezası nedir?
100 kırbaç.
100 kırbaç.
A. Köle yapmak. B. Hapse atmak. C. El kesmek.
El kesmek, el kesmek abi.
D. Taş. Oğlum şuma kaçtı. Kur'an'ın en uzun suresi Bakara.
Bakara.
Veysel?
Bakara.
Bakara kaç ayette meşhur?
Şayet. Şıklar yok mu ya?
A söyleyeyim. A 250, B 280, C 290, D 286.
290.
Yöntem?
286.
280. Doğru cevap 286 Veysel. 280. Doğru cevap 286 Veysel. Kur'an'da en kısa sure hangisidir? A. İhlas suresi. B. Kevser suresi. Ali?
Kevser.
Bir sus be.
İhlas suresi mi, Kevser suresi mi? En kısa sure.
Kevser.
Berat?
Kevser.
Doğru cevap. Başka ben soru kaç hazırlayayım. Allah insanları neden yarattı? A. Yiyip içmek için. B. Onu tanıyıp kulluk için. C. Çok çalışıp çok zengin olmak için. Ali?
Onu tanıyıp kulluk etmek için. Onu tanıyıp kulluk etmek için.
Berat? Tamam. Doğrudur. Tamam. Soruyorum bak size Ziya. Faiz yiyerek ölenler kıyamet günü nasıl diriltilir? Söyle.
Cin ve şeytan çarpmış gibi.
Cin ve şeytan çarpmış gibi.
Doğru cevap. Tamam oğlum, bir şey sormadım.
Ha,
Tamam. Cihan, Kadir Gecesi'nde ne olmuştur? A. Peygamberimiz göğe çıkmıştır. B. Kur'an inmeye başlamıştır. C. Peygamber hicret etti. D. Mekke'de fetih edildi.
Kur'an inmiştir.
Kur'an indi. Pardon.
Doğru cevap. Doğru. Tamam, doğru.
Ben niye soruyorum ya?
O ezan farz mıdır, sünnet midir?
Kime soruyorsun?
Ali?
Farz.
Hayır.
Yılmaz.
Yılmaz? Ya herkes doğru olsa üstüne dökmeyelim.
Farz.
Farz. Ezan okumak. Ezan okumak farz mı sünnet mi?
Sünnet.
Demek doğru cevap sünnetmiş alayım.
Abi bir tane öğrenci acaran.
Abi ben çaldı.
Peygamberimiz kaç yaşında evlenmiştir? A 20, B 25, D 30.
20.
Rıfat?
Altına 20.
Doğru cevap. Doğru cevap 20. Doğru cevap. Doğru cevap 25. Dur. Peygamberimiz kaç yaşında peygamber olduğunu ilan etti?
40. 40.
İmamın şartı kaçtır?
6.
İslam'ın şartı kaçtır?
5.
İmamın şartından bir tane şart söyle.
Meleklere inanmak.
Farzlarda bir tane söyle.
Hacca gitmek.
Evet. Allah kaç?
Bir.
Bir. Kitabımız hangi kitap?
Kur'an. Kur'an.
Her kitap olarak. Kaç tane kitap var?
1. 5. 4 4 4.
Kaç? 4. Doğru söylüyor. Tamam. İsimlerini söyle. 1. Kur'an-ı Kerim. 2.
Kur'an.
İncil.
7.
3.
Elma.
Gel bak.
Ziya. Rafet. O zaman gece.
Tevrat.